Evet. Bu büyük balığı Cihan vurdu. <laughs> Evet.
Kuzu kuzu.
Evet. yirmi üç kiloluk kova.
otuz kilo.
otuz kiloluk kova.
Bu yazı mı geldi lan?
Yazı.
Neresinde?
Altına yanlış atmış yapıyor. Büyükler akları alta verecekti. Küçükleri ezer bu tarafa.
Allah.
Abi ben konuşayım da.
Konuş.
Konuşma lan.
Evet. Ben konuşayım mı?
Yok.
Konuş.
Konuşayım mı?
Konuş.
Evet. Burası Seferli Beldesi. Efendim Keyif Kalesi'nin e, Erbaa yolundayız. Sabahı Aslan ve oğulları, yeğeni Ali Altunoğlu, ben Veli Altunoğlu balığa geldik. Ve e, Kasım Aga'nın oğlu Ercan da var tabi burada.
Evet.
Bir otuz kilo bidonu doldurduk. Çok güzel bir balık aldık. Adam başı ikişer üçer kilo balık aldık.
Evet. Balıkları balıkları gösterelim.
Balıklarımız otuz kilo bidonda görüyorsunuz. Buz gibi balıklar, şöyle bir yirmi otuz tane balık anca var. Bir kiloda otuz kilo anca balık var şöyle.
Tut tut bunu zaten.
Balıklar şöyle görüyorsunuz işte. Ben bir altın olarak size takdim ediyorum. Bu balık işi temizlenmiş. Ye.
Bir buçuk kilo gelir rahat dolu.
Gelir. Güzel balığımız var şöyle. Evet. Bunu internete verip her şey vereceksin. Aynı öyle yapmak lazım. Efendim. Şimdi gidiyoruz eve. Efendim.
<laughs> Ya. Ya çekim yapıyor.
Dinliyorum Cenk, konuş. Konuşabilirsin.
Çekim yapıyor.
Evet, burada balık adamlar, aslan ve oğullar balık adamlar. Suyun e, aşağı yukarı on beş yirmi metre derinliğe giriyorlar.
<laughs>
Balık alıp geliyorlar. Biz de elimiz bağlı e, seyrediyoruz.
İzle.
Tabii birimiz balık temizliyor, birimiz balık taşıyor. Üç balık insan balıkları alıyorlar. Aslan babaları da taş dipleri yok diyor. Oğlum burayı çevirin diyor. Burası da diyor var balık diyor, Allah'a şükür. Bir karıştan aşağı balıkları da tutmuyoruz, vurmuyoruz ki gelecek günümüzde yakalasınlar.
Nesiller.
Bizim tuttuğumuz balıklar en az bir kiloya yakın olmalı ki balığımız bir şey olsun.
Bir şey benzesin.
Ben Samsun'a geliyorum tabii yaz sezonu şeklinde birkaç ay kalıyorum. Aslanlar çocuklar falan bir ay falan kalacaklar. Burada iki üç kilo bir balığa geliyoruz. Balıksız duramıyoruz biz. Karadenizliyiz. Karadeniz balığı çok sever. Muhabbeti çok sever.
Havası suyu güzel olduktan sonra burada yaşam çok güzel. Efendim. Ee, bizim bu köyümüzün, kasabamızın e, çok güzel bir olayları var ama bu olayda bazı kör edenler var. Gözü kör olsun. Biz istiyoruz ki her an her zaman dört dörtlük olsun, her şey iyi olsun. Biz geldiğimiz zaman suyumuz, yolumuz, e, her yer dört dörtlük olsun ama çok baştakiler, belediye başkanımız olsun, encümenleri olsun, muhtarlarımız olsun, çalışan personeller olsun. Hepsi siz yapın hizmeti, biz de sizi seyredelim. Ha, bırakın siz yapın da bize siz yaptığınız hizmetten faydalanalım. doksan doksan üç yılından beri, aşağı yukarı on beş yirmi seneden beri çok yollarımız bozuk. Susuzluk şehrimizi almış götürmüş kasabamızı. Su sorunumuz çok var. Yol aynı şekilde. iki üçe bölmüş kasabamız. Hani eskiden var ya sağcı, solcu başka şeyler. Bunun gibi. Yok falan aile boş ver, falan aile iyi. Falanı boş ver, bu aile iyi. Aile değil mi? Yani soy isimler, sürekli konuşuyorlar. Bir en ufak bir şeyi ya bu böyle konuşlar. Konuşlar konuşuyor canım Allah sen de konuş. Ağzın yok değil ya. Ama yapıcı değil. Hep yıkıcı, hatır kırıcı insanlar var. Ama bence bir seçim olacak. Olduğu zaman ne muhtarımızı kazanacağını sanıyorum. Ne belediye başkanının kazanacağını sanıyorum. Ne encümenlerinin kazanacağını sanıyorum. Ne de belediye şey, merkez e, encümenlerinin azalarının ya diyelim. Hep hatalı, hep şeyli insanlar. Hayırlı olur, hayırlısı olsun, hayırlısı olsun diyelim.
Ve burada bitiriyoruz ve böyle
Ve burada çekimimizi bitiriyoruz. Biraz yorulduk, eve doğru gidelim de biraz yatıp uyuyalım. Ben şöyle tek kalıyorum. Torun çocuk hanım falan buradayım, gönderdim. Kaybolun Cemil'in düğününe gittik. iki üç gün sonra da rahmetli Mahir Çavuş'un oğlunun ve kızının çocuklarının düğünlerine gideceğiz. Aslan falan beraber. Bu kadar.
bay bay yapıyoruz.
Bay bay hepinize.